Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Evet, çiftliğimizi hızla geliştirmeye devam ediyoruz. Bugün ne yapalım derken bir mektup bulduk. Şapka satıyorum, tamam mı dürtük? Şu eski eve gel dürtük. Paracık getir şapka faresi. Tamam, şu anda para lazım değil. Hemen abi şuradan sulama işimizi halledelim. Şunu bir dolduralım. Evet, bunlar olmak üzere. dört günde oluyordu değil mi havuçlar? Şunlar olsa da şu tarlayı artık bir düzeltsek, bir çit çeksek şunlara çok sevineceğim. Yani en azından şu arka sıra arkadaşlar şurası bitsin. Ondan sonra üç üç altı tane oraya tarla yapacağız. Bugün ne yapalım abi? Bugün madene girelim istiyorum. Vaktimiz olursa. Hatta sulayalım. Sulayalım abi. Direkt madene mi gidecek? Ne yapsak bugün ya? Vallahi bugün madene gidelim abi. Suladık. Şu fasulyeleri de sulayalım. Ulan ne çabuk bitti be. Madene gidelim. Bize bakır lazım. Kazma lazım. Balta lazım. Çanta lazım. İşimiz çok abi. İşimiz çok. Şimdi şu hindi bağları al abicim. Enerji veriyor en azından. Şunları at. Şunu da koy. Hadi gidelim bakalım. Evet, madene doğru bir gidelim abi. bin altın yapmışız. Hiç fena değil. Şöyle jeot meyot bulsak ne güzel olacak. Dediğim gibi şunu her zaman yanıma alıyorum çapayı arkadaşlar. Yolda solucan molucan denk gelirse kazıyorum. Abi sulama yapmakla bu kadar enerji gider mi Allah aşkına ya? Bu nedir ya? Şuraya bak abi yani. Üçte, üçte biri gitti yani enerjinin. Sadece sulama yaparak. <clears throat> O yüzden fıskiye gerçekten önemli. Seninle tanışmış mıydık Maru? Marangoz tamam. Tanıyoruz kızım anneni, tanıyoruz. Şimdi en son beşe inmiştik abi. beşinci seviyeye inmiştik. Bakalım ona inebilecek miyiz bugün? İki tane hindiba ile gidiyoruz ama dur bakalım. İnşallah yetişiriz. Şey, inşallah yeter. Şimdi neredeyse oradan girecektim. beş. Aynen beşinci kata kadar gitmiştik abi. Eyvah, iki tane birden de çıkmaz ki ya. Sizi bir sıkıştırabilsem köşeye çok süper olacak da. Güzel, çabuk öldü. Tahmin ettiğimden çabuk öldü. Hemen etrafta bakır var mı diye bakınırken İnşallah merdiven yukarıda kalmamıştır abi. <laughs> Evet, şöyle sıkıştılar mı kolay. Evet, bu katta bakır yok. Çok güzel. Aha. Lan merdiven çıkmış, görmüyorum ya. Yürü yavrucuğum. Evet, kum var. Dikkat. En azından bir yediye insek çok güzel olur vallahi. Hop. Vay köfte vay. Aha, bakır düştü. Bakır mı düştü? Sanki bakır düştü gibi geldi bana da. Hayal mi gördüm abi ben? Oha, içimden geçtin. Oha oha. Yavaş yavaş. Oha. Abi bir tane bakır yok mu ya? Lan şaka gibi ya. Hadi gel de bul şimdi merdiveni. Aha. Güzel. sekizde miyiz abi? Hop. Ya abi. Bu ne ya? İçimden geçiyor resmen ya. Sıkıştır. Evet, bu taktiği her zaman sevmişimdir. <laughs> Ver şu böcek özünden de bize. Lan. Bakır gördüm. Bakır gördüm. Hadi oğlum. Niye bu kadar az çıktı abi bakır ya? yedinci kattayız yani. Dur bakalım. Aha. Şurada var mı bakır aşağıda? Vallahi yok. Enteresan. Neyse. Ona inelim en azından da. Bir daha uğraşmayız abi. Hop. Güzel. Bu neydi? Yüzey kristali. Süper. Şunu bir sıkıştır. Hop. Sıkıştırabilirsem dedim ama sıkıştıramadım. Güzel. Oo, güzel. Aa, merdiven kendiliğinden açık. Bu ne ya? Bu ne abi? Hiç böyle bir şey gördünüz mü daha önce? Dur bakayım, şunu bir yiyelim abi. Ha şey, mağara havucu. Tamam. Evet, şunu öldüreceğim abi. Balçığı alacağım.
Aha. Ulan ne çok jeot çıktı. Ya böcek eti. Böcek eti değil de şu özü atayım abi. Jeotları alalım. Şurada var mı bir şey? Şunlar. Aha. Oh. Lan iyi ki almışız ha. <laughs> Jeot çıktı. dokuz. Maşallah. Bismillah. Gel. Şöyle bir. Ya abi arkanı dönme ya. Ya şu dövüş sistemini bir düzeltmediler şu Stardew Valley'de ya. Ben mouse'u nereye çeviriyorsam oraya vursana abicim ya. Günlük mü güncellendi? Ne oldu abi? Aa, kesmiş miyiz o kadar? Balçıkça mı böcekçe mi ne kesecektik ya? Kesmişiz. Bakın ne buldum. Bir dakika. Sen bela alacaksın başımıza. Oo, aşağıya bakın arkadaşlar. Abi bu ne? Hadi be oğlum. Acilen bir kılıç abi. Acilen kılıç abi. Şurada şimdi e, şunu at abicim. Şu taşı da bir at. Şunu bir alalım. Güzel amatis. Abi berekete bak. Bolluğa bak. Maşallah. Maşallah. <laughs> Harbi çok şanslıyız yalnız. Şanslıyız da merdiveni bulabilecek miyiz bakalım. Ulan çok da karanlık be. Sana niye vuramıyorum ben? Hop. Şuraya bir sıkıştırsam ha. Bu çünkü zor ölenlerden. Balçıkçaların boss'u bu. Güzel, çabuk öldü. <laughs> Oh yavrum, al yavrum, al. Oh. otuz, otuz iki. Çok iyi be. Aa, enerji. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Eh işte. Aa. dokuz on altı hasar. Bir dakika, bunun hasarı kaç? Oğlum şansa bak. <laughs> Şansa bak. Yuh. İki seferde balçayı öldürdük. <laughs> Abi enerji yetmeyecek ya. Niye bu kadar az enerjiyle geldik ki biz?
Vallahi enerji yetmeyecek ya. Tüh. Oğlum çok da iyi gidiyorduk be. Ulan şu merdiven bir çıksa. Hah. Oh be, işte bu be. Ayakkabı. Bir savunma, bir dokunulmazlık. Buradan ne atalım abi? Şu özü at abi. Şunu al abicim. Çok süper değil mi? <laughs> Şimdi bunda bir savunma vardı. Bunda bir savunma artı bir de dokunulmazlık var. Güzel. Güzel. Tamam abi. Hatta on bire de girebiliriz ama girsek mi diye baktım. Neyse tamam, ne enerji var ne bir şey var abi. Ayrılalım şuradan. Tamam. Oğlum çok bereketli, çok güzel bir gündü. Şu sopanın çıkması. Bakar mısın abi? dokuz on altı hasar. Yani alacağımız kılıçtan zannedersem daha yüksek bir hasara sahip. Ben bereket diye buna derim. Hemen şunları gidelim. Şu demirciye bir kırdıralım abicim. Demirciye kırdıralım. Bize kömür de lazım çok acil de. Dur bakalım ne yapacağız abi. Jeotları kırdıralım. Kömürü, kömürü, kömürü nasıl halledeceğiz? <clears throat> Kömür madende de çıkmadı. Biraz bahçedeki şeyleri kazarım ben olmadı arkadaşlar. Video dışında falan da olabilir. Bakar mısın abi ya? Ahşap gürs. <laughs> Çok iyi ya. Ulan demirci açık mı acaba bu saatte? Dur bakalım. Saat altı otuz. Açık olmayabilir. Aynen aynen. dörtte gidiyormuş. Tamam gideriz abi evimize. Çok problem değil. Enerji zaten bitmek üzere. Şu mağara havucunu sandığa atalım. Şunu müzeye veremeyeceğiz. Müze de kapalı. Tamam geç kalmışız abi. Oğlum ne çabuk vakit geçiyor ya. Stardew Valley dünyasında bir gün. Vallahi billahi ya. Şu ayakkabı para ediyor mu acaba sattığımızda? Çok merak ediyorum. Sandığa atacağım bakayım. <clears throat> Bakalım para edecek mi abi? Evet, kurtçuk var mı diye baktım ama yok. Kurtçuklar önemli. Kurtçukları atlamayın. Atlamayın arkadaşlar. Şimdi aa satamıyormuşuz. Tamam dursun bakalım. Şimdi koy abicim şunları. Bakırı koyacağız ama kömür dediğim gibi yok. Balçıkça. Neyse bir uyuyalım bakalım. Sabah ola hayrola abi. Sabah ola hayrola. Bir uyuyalım bakalım ne olacak ne gidecek. Evet yağmur yok. Tüh. Evet kedimiz geldi. Kedimiz miydi? Kedi mi almıştık? Ne almıştık abi? Görüyorum görüyorum. Hadi çabuk be yavrum. Şurada geç çıkmıyor muydu ya?
Oğlum geç, geç yok muydu burada? Besleriz besleriz. Miso değil. Benim eskiden bir hayvanım vardı. İsmi Mia'ydı arkadaşlar. Gine Pig'ti. <laughs> Gine Pig'im vardı eskiden. Adı Mia'ydı. Öldü. Aşağı yukarı iki sene yaşadı benimle beraber. Sonra Hakk'ın rahmetine kavuştu. Galiba Ceyran'da kalmış. Öyle dediler. Ee, olta ve oltaya takabileceğin yemler geldi. Balıkları daha hızlı tutabilirsin. Will. Willy. Tamam, teşekkür ederiz Willy. Şimdi şu aha. Oh. Ulan bir de şu arkamdakiler olsaydı daha güzel olacaktı ama neyse. Onu en son ekmişiz. Yaban havucunu yemeyeceksin tabii ki. Fasulyeler olmamış. Tamam. Sula abi o zaman. Gel şöyle ortaya. Bakın ne gördüm. <laughs> Hadi oğlum bakır. Ulan kil de kil. Ne çok kil çıktı be. Patates ekmişiz. Güzel, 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 güzel. Patates ekmişiz. Şimdi oraya bir daha ekmeyeceğim. Orayı düzenleyene kadar. Şunları bir ekelim de. Şu aşağıya yine patates ekebiliriz abi. Hiç de fena olmaz. Bunlar laleydi. Tamam. Lale, patates ve şey mi ektik? Havuç mu ekmişiz abi? Bir de fasulyemiz var. Şunu suladık mı? Tamam, güzel. Şimdi şunları bir atalım abi. Şunları satacağız. Kile at. Patates de sat gitsin. Bir daha ekeceğim çünkü patates. Ee, bunları satacağız dedik. Şunları gene yanımıza alalım. Ne olur ne olmaz. Madene gitmeyeceğiz. Kazma kalsın. <clears throat> Okey diyelim. Tamam. Şimdi onu hallettik. Bunu hallettik. Şunları satmaya gidelim. Patates alabiliriz abi. <clears throat> Patates ya da şey alalım abi. Karnabahar alalım abicim. Karnabahar alalım. Bu arada bir bakalım takvime. Kaçıncı gündeyiz abi biz? Çarşamba on. on dokuz gün mü var? Bir daha bakacağım. Şimdi bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz gün var abi. on sekiz gün varmış. Ona göre hayda. Ne işin var çayda? Hadi buyur. O zaman ne yapacağız abi? Abi bizim kömür bulmamız lazım ya. Bizim kömür bulmamız. Dur bakayım abi ya. Taşlardan kömür çıkıyor muydu arkadaşlar ya? İnanın hatırlamıyorum. Valla çıkarsa çok güzel olur. Bir bakalım bakalım ya. Bir deneyeceğim en azından. Bakayım.
Şu aşağılarda kömür çıkma ihtimali yüzde kaçtır, nedir? Kömürü nasıl buluyorduk? Odunu mu odunu mu şey yapıyorduk? Ha, bir dakika ya. Biz odunu mu yakarak kömür yapıyorduk? Bir saniye abi. Şunu da ver. Dur bakayım abi ya. Biz bununla mı? Nasıl kömür gerekli ya? Ulan kömür yakmak için odun yakacaktık zaten. Vallahi değilmiş. Püh. Vay arkadaş ya. Şunlardan kurtulalım. Abicim ya. Ulan niye uğraştırıyorsun bizi? Abi kömürü... Bir dakika ya. Vallahi yok. Ben kömür yapılıyor diye biliyordum arkadaşlar. Sizin bilginiz var mı ya? Vallahi ben kömür yapılıyor diye biliyordum. İlginç. İlginç. Ya şunları şöyle yapalım da. Hay Allah ya. Abi kömür niye, neyle yapılıyor arkadaşlar kömür? Nereden buluyorduk? Nasıl buluyorduk kömürü? Yani taş kazarak bulunuyor diye hatırlıyorum ama böyle kaç tane bulacağız be abi? İnşallah onu da doğru hatırlıyorumdur yani. Yani bir tane çıksa tamam diyeceğim. Yani veriyor diyeceğim de dur bakayım. Ha, bunu kıramıyorduk. Tamam tamam uzatma. Daha bir tane bulamadık değil mi? Ne güzel. Aha, şunlardan mı çıkıyordu ya? Bir dakika, şundan değil. Şu iki taş farklı ya. Bir dakika. Bu değil. Yok ya, tamamen şans galiba abi. Yani deniyorum ısrarla ama abi böyle bak jeot çıktı. Yani hiç aklına gelmeyecek şey. <laughs> Yani, yani bahçedeki taştan jeot çıktı. Yani bu kadar da şans. Ana, jeot demişken abi gidelim jeot açtıralım. Belki oradan kömür çıkar ya. Dur bakayım ya. Lan iyi aklıma geldi ha. Boş geçirmeyelim abi günümüzü. Sonra oltacıya bakarız diyecektim ama gerek yok ya. Dur abicim sen şunları bir at. Şu odunları at, taşı at, suluğu at, şu jeotları al. Gidelim jeot açtıralım arkadaşlar. Evet, yedi tane, sekiz tane jeotumuz var abi. sekiz tane jeotumuz var. Boru değil. Boru değil yani.
on bir elli tamam. Demirciye yetişiyoruz. Enerjiye bak. Çikolata, çikolata neden yapılıyordu? Ha evet tamam. Ağaçlardan toplayacaktık onu. Ağaçları gerçi kesince de onlar düşüyor. Çikolata ne veriyordu peki enerji olarak? kırk beş enerji, yirmi sağlık. Çikolata çok iyi abi. Bol bol çikolata yapmak istiyorum. Aa, müzeye başlayacaktık. Neyse unuttuk. Evet, video olunca acele ediyorsunuz bazen arkadaşlar. Şimdi C O T işleyelim. Şu bir. Kömür. İşte bu ya. <laughs> Abi kömür ver ya. Vallahi bakır da istemiyorum. Ver kömür ya. Bu ne lan? Bu neydi? Ha, kil taşı. Allah Allah. Bakır. Güzel. Hadi son dörde kömür. Allah cızırtını vermesin. Abi yapma, gözünü seveyim ya. Ne oldu lan? Param bitti. Envanterde boş yer mi yok? Nasıl yok ya? At gitsin abicim şunu ya. Gel. Hoppala. Yıldırım yumurtası. Yıldırım yumurtası ne arkadaşlar? Müzeye bağışla. Ha. Tamam, gidelim bağışlayalım. Valla beş tane kömür çıktı. Olsun, hiç yoktan iyidir abi. Biraz da evde vardı. Atarız şimdi. Lan nereye gidiyorsun? Atarız hemen ocağa abicim. Gel çocuğum. Şöyle diziyorduk abi yan yana. Şu şuraya. Şu şuraya. Sen de şuraya. Okey. Şurada tanışmadığımız kimse var mı? Bu çocuklardan. Tamam. Bayan Penny diyorsa yap. Güzel. Jazz. Oğlum biz daha tanışamadık mı ya? Ulan bir kişi mi kaldı? Kim o bir kişi ya? <laughs> Ulan o bir kişi kim? Şey mi acaba ya? Şu ee, saat on üç on. Dur bakayım ya. Şu loncaya bir gidelim abicim ya. Macera perest loncasına. Dur dur dur. Şuraya bir gidelim bakalım. Vereceği kılıç dokuz on altı idi bizim hasarımız sopada. Fark ettiyseniz onu ee, balçı şey neydi onun ismi? O jelibonları tek vuruşta mı iki vuruşta mı ne öldürdük arkadaşlar sopayla. Şimdi bir dakika abicim. Güzel de bot çıktı. Savunması ve dokunulmazlığı vardı. Şimdi şu loncaya gidelim.
Belki oradan bir yüz altın falan gelirse. Yalnız jeot kırmaya da iyi para harcadık ya. Vallahi. Şurayı cüceler açıyordu değil mi arkadaşlar? Diğer mağarayı. Evet. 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 Geri dönmüşsün. Döndüm kardeşim. Bunu üç yedi hasar vuruyormuş abi. Ne yapacaksın bunu ya? yüzde on arttırıyormuş karşı saldırı hasarımızı. Başka da çok. Bu zaten bizde var. Bunu geç. Ahşap kılıç. Vallahi sende hiçbir cacık yok dayı be. Bizdeki daha iyi yani. yirmi beş tane öldürmüşüz. on bir tane öldürmüşüz. Başka bir şey var mı? Kaya yengeci falan filan. Senle tanıştık mı? Bunu ne gösteriyorduk? Vallahi unuttum. Senle tanışmıyorduk değil mi? Yani tanışamıyorduk. Tamam bir dakika. Tamam. Bizim tamam dayı hazırlıklarımız. Oo sen uyuyorsun. Gidelim abi eve. Saat on dört kırk. Şu bakırları bir atalım abicim fırına. Şuradan gideceğim bu sefer. Bu sefer buradan gideceğim. Aha bak dedim ben size abi. Hadi oğlum. Taş verdi ya. <laughs> Taş verdi abicim ya. Bazen kitap veriyor. Müzeye bağışlayabiliyorsunuz. Bazen jeot ya bir sürü şey verebiliyor canım. Her şey verebiliyor. Yani solucanlardan e, sürpriz şeyler çıkabiliyor gerçekten. Bu ara kömür lazım abicim. Şuraya da bir şöyle bir bakayım. Tamam yokmuş bir şey. Gel abicim ver kömürü. Nerede kömür? Oğlum elli dokuz tane bakır olmuş. üç tane de külçemiz varmış ha. Kireç taşı at şunu da. altmış tane. Bizim fırın da yapmamız lazım. Acaba ikinci fırına... Ulan ikinci fırına da harcamak istemiyorum ama. Fark etmez ya. O pişerken biz de başka işlerle uğraşırız. Çok önemli değil. Şimdi burada satacağım bir şey var mıydı benim? Yok. Atmıştım zaten satacaklarımı. Tamam abi. Bizim oduna da ihtiyacımız var. Şurada biraz temizlik yapayım o arada. Hop geldi. At abicim. Şuraları bir temizleyeyim. Şurada hop. Şu iki ağacı çok gözüme batıyor. Çikolata yapmak için malzeme bulursam diye şey yaptım ama dur bakalım. Tabii şu anda alamıyorum.
Kır abi şunun kökünü de kır. Kurut abi kökünü. Evet. Palamut var. Palamudu alamadık. At şunu abicim. Meşe palamudunu aldık. Tamam. <clears throat> Abi bunlara acil çit lazım. Acilen çit lazım. <clears throat> Güzel. Bakırlar biriksin. Bakırlar önce fısk önce fıskiye değil, önce şeye lazım abi. Ee, nedir ismi? Kazma ve balta için kullanacağız. Bakalım burada ne var? Çikolata, yabani tohumu geç. Yemler için böcek eti. Ama yem, yem çıkaracak oltayı henüz almadık. Biz bunları sulamış mıyız? Sulamışız abicim. Tamam ya. <clears throat> Sonra devam ederiz abi. Şunu da alalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. <clears throat> Ertesi günde büyük ihtimalle buralara patates ve karnabahar ekebilirim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi şu üç dört hasar veriyordu. Bu dokuz on altı hasar veriyor, hasar veriyor abi. Bu çok daha iyi bizim için. Ee, yarın hava nasıl olacakmış? Bir bakalım. Güzel ve güneşliymiş. Pih. Neyse. <laughs> Uyuyalım abi bakalım. <clears throat> Kaç para gelecek oradan. Evet, merdiven. Bu fena bir fikir değil. Merdiven bulamadığınızda yapabiliyorsunuz. Ee, aşağıya doğru inip zannedersem taş lazım ama bir tanesi için yirmi taş mı otuz taş mı çok emin değilim. Ee, bol bol taş toplayıp bundan yapmak lazım aslında. Çok büyük kolaylık. <clears throat> bin yüz sekiz tuttu patatesler. Abi bir şey atmadık mı? Havuç atmadık mı? Neyse. Arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.